Mecnun, Mecnun. Leyla geldi.
Leyla mı geldi? Ya sen niçin geldin ki? Ben gelecektim. Metroyla buluşacaktık hani. Aa Şirin Leyla.
Merhaba Mecnun.
Merhaba, ne haber? Ne yaptın?
Leyla evde biraz sıkıldı da. Ben de Hakkı Bey'le otururlar, konuşurlar diye öyle bir getireyim dedim, geleyim dedim.
Ha, kendini gezdiriyorsun. O zaman Mecnun da sizi içeri davet etsin. Hakkı böyle konuşun Leyla.
Tamam.
Ha, vazo Leyla. Ben kendinden şey yapıyorum. Ay tamam. Ya buyursan gelsene içeri, kapıdan şey yapmasan. Evet.
Çok mu özledin beni?
Aman hadi be sen de, ne özleyeceğim.
Hadi hadi özledin değil mi? Öpeyim mi bir kere?
Mecnun, ben seni tutmuyorum değil mi?
Aa kim? Ne alakası var ya? Niye tutasın ki beni durduk yere?
Hayır ne bileyim böyle bir rahat değil gibisin, böyle bir kıvranıyor gibisin de karşımda.
Kıvranıyor mu gibiyim?
Hı hı.
Gaz var da bende. Yuh! Bu hakikaten yuh ya. Böyle bahane mi olur kızın suratına suratına? Ya çok pardon. Ben hiç bahane söylemeyi bilmiyorum. Hiç beceremediğim şey bahane uydurmak. Biz Sedef Leyla ile pikniğe gideceğiz de. Onun için böyle bir acelem vardı biraz. O açıdan şey yaptım.
Özür dilerim, ben eğer bilseydim hiç içeri bile girmezdim. Kalkayım ben o zaman.
Ya kalkma, kalkma ya. Gelsene sen de.
Yok, ben hiç rahatsızlık vermeyeyim.
Ya ne rahatsızlık olur mu öyle şey? Kim? Sen rahatsızlık verecek. Rahatsızlık neymiş ki ya? Boş alan, Allah'ın tarlası ya. Gideceğiz orada o kadar güzel pikniğimizi yapacağız ki. Şahane etim var, tavuğum var, mis gibi mangalım var, topum var ya. Sedef de o kadar sevinir ki. Yemin ediyorum. Piknik zaten iki kişi yapılmaz. Kalabalık olalım. Yoldan da toplayamadım. Ama ben.
Ne iş var onun burada?
İş soktum beynimin içine.
Hani baş başa olacak, niye gelip?
Ne?
Ben niye burada?
Ben ne bileyim ya. Ben bir baktım eve gelmiş bana kapıya. Ne yapsın? Kovsam dedim kızı.
Ben ne bileyim ya diyorsun, utanmadan eve kadar gelmiş ya.
Eve kadar geldi de yani bana kadar geldi. Domates organiktir ha, şey değil yani. Organik pazardan şey yaptım. Ha.
Ya güneş kremi var mı yanınızda?
Güneş mi kremi?
Ben habersiz olduğum için yanıma almayı unutmuşum.
Şemsiye... Ha. Güneş kremi yok diye biliyorum ben. Güneş kremini unuttuysam demek her şey var ama onun dışında hepimiz şey tamamız.
Aa demek unutmuşsun, hep şey yapıyor tabii, kullanıyor. Ben kullanmıyorum ama hep kullanmıyorum.
Güneş kremi şart ya. Yanıklar oluyor, kabarıklar oluyor insana vücudunda. Şeylerine falan.
Güneş de çıkacak gibi görünüyor birazdan. Ben o zaman şey yapayım, Metin amcalara bir sorayım.
Ha, güneş.
Belki onlarda vardır.
Ha, olabilir, onlar çok kullanıyor.
Çünkü kesin vardır onlar da kullanıyor mu?
Ben de o zaman bir mangal için çalı çırpı mı şey yapsam? Odun arayayım.
He?
Ha. Ne tarafa baksam ki oduna?